Benim ne yapıyorsunuz? İnanamıyorum. Ah, İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya.
Çağırsanız oğlum polisi. Araba ya, görmüyor musun? Dilan, Gülizar'a bir şey oldu mu?
Hayır.
Taş arabada Dilan, çek.
Plakasını aldın mı? Alayım plakasını.
Al al al. Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne lan? Bebeğe bak lan, bebeğe bak lan.
Bak babacım, sen haklısın, ben sana haklısın. Ben senin yerinde olsam onu öldürürüm.
Ya çekil.
Ama sen bak yapamıyorsun, polis çağır.
Polis çağırdık, on kişi çağırdık. Polis burada, karakol.
Tamam babacım.
Karışmayın.
Ama bak ben senin için söylüyorum ya. Eşim korkacak babacım. Ya bugün atladın cevap ver.
Ekrem İmamoğlu'nun özel kalemiyim diyen İ B B İ B B aracıyla arabada hamile eşim ve küçük bebeğimle bana saldıran bir adam arabanın içine kaya attı. Kayayı görüyorsunuz. Aynen arabanın hali budur. Trafikte gelip arabaya defalarca tekme attı ve arabada bebeğim varken burada ben Ekrem İmamoğlu'nun özel kalemiyim diyen bir adam. Canımız tehlikede. Arabanın her yerine vurdu. Yanında genç bir bayan otuz dört E S G otuz dört E S Y sıfır on sekiz plakalı İ B B hizmet aracı. Videolarını da çektim. Kağıt